Ay çok sevinecek ya.
Ya Allah aşkına ya saçma sapan işler yapıyorsunuz ya. Bu kadını ne hale sokmuşsun ya?
Ya ne Ya ne var ya çocuk sevinsin diye.
Ya babam görse ne der şunun haline bak gözünü seveyim lütfen ya.
Allah derim! Allah derim!
Of.
Baba senin ne işin var burada? Yılbaşına daha çok var.
Baba değil, Noel Baba.
Pardon.
Ya baba git Allah aşkına git kapıdan gel. Bu ne ya? Çık git.
Oh, oh, oh.
Lan hadi git. Baba zemin kattayız. Neyin peşindesin?
Ya sen itince belim tuttu ona bağırıyorum ya.
Gel baba
Kusura
Allah
gel.
bakmayın çok mahcubum size karşı.
Allah.
Bacadan da giremedim.
Ne bu hal bu ya?
Pencere. Oğlum ya torunumuz için yapıyoruz ya. Eksik mi kalsın çocuk?
Ne yani biz şimdi diş perisiz, Noel babasız büyüdük. Biz eksik mi kaldık? Biz eksik mi büyüdük yani? Eksik mi bizim? Eksik miyim ben? Ben eksik miyim baba? Ben
Nasılsın baba?
İyiyim kızım, sen nasılsın?
İyi ben.
değilim değil mi? Ben hiç eksiğim yok. Benim eksiğim yok ya benim elhamdülillah.
Ay her şeyi bok ettim vallahi, her şey gitti ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anne?
Ben tam böyle çocuğun yastığının altına hediyeyi koydum. Tam büyülü sözleri söyledim. Burak uyandı ya.
Ne dedi uyandı, ne yaptı?
Amin dedi.
Niye amin desin anne?
<laughs> Çocuğa gidip üç kulü bir elham okursa başında amin der çocuk da.
Ya bir Yasin suresi okuyamadım ya.
Ne bileyim o alanı akıl edemedim ya. Uf.
Olsun, Allah kabul etsin.
Anne gel, gel.
Ölmüşlerimizi can. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok hızlı geldi, beni görmüş olamaz.
Ha tabii çıkar şunu, çıkar şunu.
Ne kadar hızlı gelmiş olabilirsin ki? Böyle böyle yürüyorsun.
Çıkar ver.
Bak sen bana bulaşmaya yer arama bak.
Ver.
Tövbe tövbe ya.
Ver şunu da sakla, gelecek şimdi.
Ya bu ne ya?
Bu ne ses ya? Sabahtan beri bır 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 burada. Uyutmadınız bir adamı be. Pardon baba. Aa, babaannem burada. Noel Baba.
Ho ho ho!
Ya ne Noel Baba ne ohohosu ya. Ya ben açıklıyorum. Oğlum Noel Baba diye bir şey.
Biliyorum baba. Biliyorum.
Biliyor musun?
Evet. Noel Baba normalde yılbaşında gelir. Şimdi ne işin var senin burada Noel Baba?
He yavrum ben zaten yılbaşında yola çıktım anca gelebildim. Yani geyikler benim gibi biraz yavaş da buraya bakıma getirdim geyikleri.
Geyiklerin bakımı mı oluyor?
Tabii canım, bakım öyle oluyor. Yani yağıydı, suyuydu, ondan sonra algısı, vergisi, motorsuz taşıtlar vergisi. <laughs> Ho ho ho!
Bu Noel Baba'nın da geyik muhabbeti hiç çekilmiyor ya.
He.
Aynı dedem gibi.
Oğlum deden muhabbeti iyidir lan. Şakaları vardır, güzel hikayeler.
Baba sen demiyor mu papan gibi her boku tekrarlıyor demiyor mu?
Sen öyle mi diyorsun?
Ha, tamam sen aç, aç sen aç.
Hediyeleri, hadi aç hediyeni aç.
Aç hadi aç, aç.
Açayım mı?
Hadi aç, aç.
Aç annem. Aç, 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 aç.
Aç.
Lan hediyeni aç!
Ha.
Hediye aç annem.
Ne bileyim baba sürekli amcamları aç göster deyip durdun.
Salak aklım gitti lan.
Hadi.
Aklım gitti.
Açıyorum hadi.
Hadi aç,
Aç.
Aç, aç, aç.
aç, aç ne getirmiş peri.
Açtım.
Evet, diş perisini getirdi bakalım.
Hadi bakalım.
Diş fırçası.
Diş macunu, diş ipi, bir tane de diş.
Oley! Çok güzel hediyeler, çok güzel. Kızım ne yap? Diş perisi ne getirecek başka zaten? 3 aylığıyla tablet getirecek hali yok.
Babaannem haklı anne ya. Şuna baksana, Noel Baba bile eli boş götü yaş gelmiş.
Ne oldu? Götüm yaş değil, bez var ya.
Baba! Şş, tamam ne biçim konuşuyorsun sen Noel Baba'yla?
Gelmiş ama öyle gelmiş.
Noel Baba'dan özür dile. O senin Noel Baban.
Dile.
O diş peri de gitmiş, uçmuş.
Başlıyor şimdi mutfakta.